Galatasaray, Bayern Münih'le mukabelesi sona eren Leroy Sane de elini çabuk tutarak işi bitirmişti. Alman yıldızın transfer süreci her anlamda ilgi çekiciydi. Kulübün sosyal medyada yaptığı paylaşımlar ses getirdi. Elbette YouTube'da bunlardan biriydi. Bayern Münih zirvede Leroy Sane için düzenlenen canlı yayın, üç iki milyon kişi tarafından eş zamanlı izlendi. iki bin yirmi beş inç ikinci çeyreğinde YouTube'un en çok takip edilen ikinci yayını oldu. Zirvede ise Kulüpler Dünya Kupası'ndaki Flamengo Bayern Münih mücadelesi bulunuyordu. Ekstra izin verildi. Bayern Münih ile A B'deki Kulüpler Dünya Kupası'na katılan Leroy Sane, mukavelesinin bitiş tarihi olan otuz Haziran'ın ardından kamptan ayrılmıştı. yirmi dokuz yaşındaki kanat oyuncusu, tatilini de A B D'de sürdürdü. Galatasaray Teknik Heyeti, turnuva sebebiyle Alman yıldıza ekstra izin vermişti.